Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben sizlerle çok çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum benle ve kanalımla olduğunuz için, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olalım muhakkak. Bildirim zilini açalım. Like'larınız, beğenileriniz çok çok önemli. Bugün sakızlı muhallebi yapacağız. Yorumlarınız da çok önemli. Bugün sakızlı muhallebi yapacağız. Hazır aldım ben. Daha sonra normal kendimiz de yaparız. Şu anda hazır tozuyla yapacağız. 3,5 bardak süt ayarlıyorum. 3,5 bardak ayarlıyoruz. 2, bu da 3. Bir de yarım koyacağız. Evet arkadaşlar, hazır sakızlı muhallebi döküyorum. Çok pratik, çok da uğraştırıcı bir şey değil. Bir paketi döküyorum. Şimdi karıştırarak pişireceğiz. Sevdiğimiz süt tatlılarından bir tanesi. Karıştıracağız, kaynasın, pişsin. Hafif, mis kokulu güzel tatlarımızdan bir tanesi. Arkadaşlar kaynamak üzere, az kaldı. Ondan sonra da altını kısacağım. Ve de bir kaşık margarin, tereyağı ne isterseniz koyabilirsiniz. Arkadaşlar evet, yeni yeni kaynamaya başladı. Altını kısacağım. Yağını koyacağım. İsterseniz margarin, tereyağı ne isterseniz o yağdan koyabilirsiniz. Evet, kısıyorum altını. İstediğiniz yağdan dediğim gibi koyabilirsiniz. Kısık ateşte böyle pişiriyorum.
3-4 dakika kısık ateşte ekledikten sonra margarin veya tereyağı pişiriyorum. Ondan sonra da biraz dinlenmeye bırakacağım. Ondan sonra tekrar biraz çırpacağım. İster çırpıcıyla çırpın, ben spatula ile çırpıp ondan sonra da servis kase veya tabak ne isterseniz ona koyabilirsiniz. Çırpıcıyla veya telle de fırçayla da hepsiyle de yapabilirsiniz. Telli demir olan çırpıcıyla veya diğer teflonları çizmeyen çırpıcılar var. Onlarla da çırpabilirsiniz. Onu demek istemiştim. İsterseniz de diğer blender veya herhangi bir şeyle de, ama ben spatula ile böyle karıştırıp çırpıp ondan sonra kaselere aktaracağım. Siz de istediğiniz kase, tabak ne isterseniz servislere koyabilirsiniz. Bu 3-4 dakika oldu. Bunu soğumaya bırakıyorum. Biraz soğusun. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar, sakızlı muhallebimiz soğudu. Şimdi çırpıcıyla çırpabilirsiniz, çırpma teliyle veya böyle spatula ile de nasıl isterseniz servislerimize alacağız. Kaç tane çıkacak bakacağız şimdi. Herhalde 3-4 tane falan ancak çıkar. Ben biraz da dolu dolu koyduğum için çok güzel lezzetli oluyor. Normalde kendimiz de yapacağız. Şimdi ben böyle hazır yaptım ama şimdi de yapacağız. Normal yapılışında o da çok pratik. Nasıl isterseniz çok yapacağımız şeyler var. Böyle biraz çırpayım. Sonra da yukarıdan koyacağız. Ben biraz böyle elle yapılan böyle seviyorum. Tabii ki çırpıcı da çok kolaylık, çok güzel bir şey de. Böyle birazcık çırpıp koyacağım şimdi. Biraz böyle özleştirdiğimiz zaman yeterli zaten. O kıvama geliyor. Tavada teflon yapışmaz olan böyle daha pratik oluyor. Bu kadar yeterli olur. Servise koyacağım şimdi.
Bütün servisleri koyayım. Evet arkadaşlar. Koyuyorum. 3 tane çıktı. Ben biraz dolu dolu koyduğum için. Siz isterseniz hani daha az az koyarak da olabilir. Böyle yediğine değsin hesabı. <laughs> Yediğine değsin dolu dolu koyuyorum. Öyle derler eskiden. Yediğine değsin dolu dolu. Şimdi biraz daha bunu böyle sıyıracağım dibinde. Dibinde sıyırayım, hem kalmasın hem de berekettir. Güzel olur. Onu da üstüne koyacağım. Şöyle sıyırayım. Bu spatulayla daha iyi alıyor. Evet. İyice doldurdum. Yoksa 4 kase çıkardı az az koysaydım. Ben çok çok koydum. O yüzden 3 kase çıktı. Şöyle düzeltelim. Çok çekeceğimiz şeyler var beraber yapacağımız. Çok şeyler yapacağız beraber ömrümüz olduğu sürece sizlerle ve sizlerin desteğiyle. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Benle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olalım. Bildirim zillerini açalım. Yorumlarınız, like'larınız çok önemli. Bildirim zilini açmanız da çok önemli. Çünkü oradan size yaptığım videolar gelecek. Çevrenize ve arkadaşlarınıza da önerirseniz sevinirim. Evet. Şimdi böyle tarçın koyuyorum. Siz de ne isterseniz ondan koyabilirsiniz. Büyük yerini açmadım çok akmasın diye ama böyle de olmuyor. Şimdi büyük yerini açtım. Ne kadar seviyorsanız o kadar az çok koyabilirsiniz. Tarçınlı. Çok pratik, 5 dakika tatlarımızdan bir tanesi.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Şimdiden ellerinize sağlık. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.